Toprak ve tohum dostları, bugün ektiğimiz patatesin geçen seneki hasat görüntülerini videonun sonunda seyredebilirsiniz. Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bugünkü işlemimizde çuvala patates nasıl dikilir onu işlemeye çalışacağız. Benim yerim müsait, toprağa dikiyorum ama yeri müsait olmayan, kısıtlı imkanlar olan arkadaşlar için de çuvalda patatesi nasıl yapacağını gösterelim dedik. Ben de bu arada tabi toprağa ilave olaraktan çuvalda da patates yetiştirmiş olayım. Geçmiş yıllarda ben denedim. Başarılı oluyor bu yöntem. Şimdi normal bildiğimiz bahçe toprağını dolduruyoruz. Bir harman yapacağız. Birazcık gübreyle takviye etmemiz lazım. Yumuşak tutması bakımından biraz perlit toprağı gevşetmesi anlamında. Şurada da yanmış koyun gübremiz var. Elenmiş, yanmış, ferment olmuş. Biraz da ondan takviye edeceğiz. Karıştırıp şu solucan gübresinden boşalan çuvallar var. Onlara koyacağız. Başka çuval da olur. İmkanlar nispetinde elimizde ne varsa onu değerlendireceğiz. Ben de boş solucan gübresi çuval olduğu için ona koydum. Sizler elinizdeki imkanlara göre farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Karıştırma işlemimizi tamamladık. Bu karışımı çuvala dolduruyoruz. Patates yumuşak topraklar, kumlu toprakları daha doğrusu sever. Tabii bizim toprağımız kumlu değil ama gübre ve perlitle ona uygun bir ortam oluşturma gayretindeyiz.
Arkadaşlar şurada geçen seneden kalma patateslerim var. Hazır çimlenmiş. Yine bu çuvallarda yapmıştım. Bunları 3'e 4'e bölerekten ufakları bölmeden dikeceğim inşallah. Uygun yerlerinden arkadaşlar bunları birkaç parçaya böldüm. Çimlerini bırakacak şekilde tabii. Toprağa gömüyoruz. Bu miniyi de gömelim, bu büyür. Çimlenmiş hazır. Bu filiz yerlerinden yani büyüklüklerine göre patatesler bölünerekten dikilebilir arkadaşlar. Şunu bölmedik. Belki biri bölünebilirdi ama bölmedik bunu. Bunu da bu şekilde. Hafifçe bir can suyu vermek gerekebilecek. Onu da tamamen hepsini diktikten sonra süzgeçle can suyunu da vereceğiz. Tabi bu çuvalda yükseltme payı var. Şu kenarları kıvırmıştık. Patates boy verip büyümeye başladıkça biraz toprak takviyesi yaparaktan dibini doldurmuş gibi olacağız. O işlemi de çuvalda yine zamanı geldiğinde birlikte yapar görürüz inşallah.
Hepinize bereketli, sağlıklı sezonlar diliyorum. Hoşça kalın. İkinci ürün olarak ektiğimiz patatesleri bugün hasat etmeyi deneyeceğiz. Birincisini toprağa ekmiştik. İkincisini çuvallara ektik. Denemek maksadıyla. Maşallah. Biraz geç kalmışız. Bugün Kasım'ın 20'si çünkü. Büyüklük falan da normal. Doğal patatesle. Bu da kırmızı sarı patatesi karışık. Bir şeyde. Çuval oldukça verimli. Şunu delmek lazım. Şu var. Bir de ileride var tabi. Çuvalların hepsi de verim iyi galiba. Evet, maşallah bunda da iyi var. Büyüklükler güzel.
Kırmızı patates.